Evet arkadaşlar, şu anda karşımızda bir yazar var.
Estağfurullah.
Rüyamdaki Yabancı kitabını yazdı. Roman.
Evet.
Ee, kendisi çok ünlü bir şair. En, en az dört tane şey kitap yazdı.
Utandırıyorsunuz beni.
<laughs> Mesut Bey, kendinizi kısaca anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi ben Yiğit Ateş Yıldız'ın babasıyım. En büyük misyonum ve vizyonum budur. <laughs> Evet.
Tüm bu yoğunluk içinde roman ve şiir yazmayı nasıl başladın?
Şimdi ben e, bu bahanelere saklanacak bir adam değilim. Değilim. Şimdi <laughs> şimdi gerçekten insanlar bahanelere sığınıyor ya. Yok zamanım yok, o yok, bu yok. Ben günümü bölüyorum. Ne yapıyorum? Sabahleyin saat yedide kalkıyorum. Öğlene kadar mali müşavirlik yapıyorum. Öğleden sonra çalışmıyorum. Ne yapıyorum? İşte kendimi böyle şeylerle uğraşıyorum.
Hiçbir şey anlamadım ama olsun. <laughs>
Şimdi bir önceki soruna da şunu söyleyeyim. on bir yıldır futbol hakemliği yapıyorum.
Evet.
Yaklaşık olarak beş yılda yaşam ve nefes koçluğu yapıyorum. Ve de birazcık yazıp çizmeye çalışıyorum.
Peki ikinci sorum. Ne kadar zamandır yaşıyorsunuz?
Ne kadar zamandır yaşıyorum?
<laughs>
<laughs> Yazıyorum diyecektim. <laughs> Ne zamandır yazıyorum?
Yaşıyorsunuz. <laughs>
Şimdi ilkokulda e, plaklar vardı böyle, koyu plaklar vardı. Onlara böyle sadece bir tane parça olurdu.
Evet.
Bir tane türkü olurdu. Ben de otuz dakika yol gidiyorum, otuz dakika geliyorum böyle. Orada tabii ezberliyorum ya. Sonra ben sürekli kendi kendime türküler söylemeye başlıyorum falan böyle. Öyle öyle yazmaya başladım. Sonra lisede yazdım, ortaokulda yazdım. Kendimi bildim bileli ilkokuldan beri yazıyorum ya.
Peki yazmanızda en büyük etken nedir?
Valla geleceğe bir şey bırakmak. Yani şimdi biz yaşıyoruz, ediyoruz. Sonra bir gün toprak olup gideceğiz. Geriye ne bırakacağız? İşte sen diyeceksin ki benim babam üç dört tane kitap yazdı. O diyecek bu. Yani için yazmak gerekiyor, değil mi? O yüzden sadece yazıyorum. Ondan dolayı yazıyorum.
Şiirden sonra romana dönüş yolculuğunuzu çok merak ediyorum. Nasıl, nasıl oldu anlatır mısın?
Tabii ki. Önce böyle güzel bir soru sorduğun için teşekkür ederim. <laughs>
<laughs>
Şimdi Ben şimdi bu şiir kitabını iki bin beş yılında yazmıştım. Ee, ama şiirle roman çok farklı bir şey. Şimdi bin sekiz yüzden fazla şiirim var ama roman bambaşka. Romanın içine giriyorsun, yaşıyorsun, hayal üretiyorsun. Onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun falan filan. Oynamak istiyorum.
Mesut Bey, ben her şeyi yapıyorum da gözlerimden ateş niye çıkaramıyorum?
<laughs> Her şeyi yapıyorum da.
<laughs>
<laughs> Evet. Lütfen.
Evet.
Lütfen ciddi olalım. Burası saygın bir müessese.
Yazarken ne hissediyorsunuz?
Valla romana öyle bir giriş yapıyorsun ki girişten sonra bir şey hissetmiyorsun. Sen yazıyorsun. Oradan akıyor. yüz doksan sayfa nasıl yazdım? Sonrasından diyorum ki ben bu yüz doksan sayfayı nasıl yazdım? Vallahi bilmiyorum.
Zaman geçmedi yani.
Hep.
Müsa müsaadenizle az roman bahsetmek istiyorum. Rom- romanın <laughs> romanın konusu nedir acaba?
Tabii az romandan. Evet. Şimdi romanın konusu, şöyle ekranlara dönelim Ateş Bey. Yani ekran. <laughs> Şimdi romanın konusu çok zengin bir Serdar var. Ailenin çocuğu. Adam doktor olmaya gidiyor. Ama silik bir hayat. Yani babası karar veriyor ne yiyeceğine, ne içeceğine, her şeyine babası karar veriyor. Sonra bu adamın rüyasına bir adam giriyor. Diyor ki sen diyor ne yapıyorsun diyor. Yani sen diyor bu hayatına devam, böyle bu şekilde mi devam etmek istiyorsun yoksa hakikate mi girmek istiyorsun? Yani ruhani boyuta mı geçmek istiyorsun? Serdarcık onda karar veriyor işte. İkisini de işledim konu bak.
İlginçmiş. Bu romanda üç roman var. O zaman yanlış mı anladım?
Yok. Bu romanda gerçekten üç tane roman var. Bir tanesi Serdar'ın silik hayatı. Zengin bir çocuğun olduğu hayatı. E, tıp kazanıyor bu arada. Doktor olmaya çalışıyor. Ama silik bir hayat. İkinci e, adama diyor ki hakikat yolunda ilerle. Hakikat yolunda ilerliyor. Son model bir arabasına biniyor. Benzini bitene kadar arabayı bırakıyor. Sonra sırt çantasını alıyor. Oradan da e, devam ediyor. Sonra yılan bunu ısırıyor biliyorsun. Yılanı yiyor falan. Bu ikinci romanında. Üçüncüsü de e, adam çok hak, dünyevi yoluna devam ediyor. Ve çok zengin zaten. Sonra işler kötü gidiyor. Hapse düşüyor. Eşi bunu kurtarıyor hapisten. Bu da üçüncü roman.
Peki eşinin ismi nedir?
Semra.
<clears throat> Bu zamanda bu zamana kadar aldığınız en kötü yorum nedir?
Valla aslında çok güzel yorumlar aldım ama bir tane çocuk e, kitabı çok seviyordu Ateş. Beni aradı, dedi ki ya dedi hocam ben bu kitabı çok sevdim ama aileme, eşime, dostuma söyleyemiyorum dedi. Dedim neden? Dedi çünkü içinde sevişme sahnesi var dedi. Yani biraz abartmış, biraz abartmış olabilirim sevişme sahnesini ama yani ne yapayım, yazdık yani.
O sayfayı yırtıp attı.
<laughs>
Peki bu zamana kadar en güzel sizi duygulandıran şey ne oldu?
Hemen ağlamak istiyorum.
<laughs> <laughs>
Burada en çok duygulanan şey benim oğlum var bir tane. Sen tanımazsın. Yiğit Ateş diye. O böyle çok güzel bir çocuk. Böyle kitabımı okuyunca falan çok duygulanıyorum.
Çok güzel şiir falan okuyor.
Çok mutlu. Evet, çok güzel şiir okuyor. O kitabımı okuyunca çok duygulanıyorum. Duygulandım yani. Tabii.
Romanda en beğendiğiniz bölüm hangisidir?
Semra'nın, Semra'yı çok beğendim ya. Çok güçlü bir karakter.
Okuyamadım. Bu zamana kadar kaç eser yayınladınız?
Zamana kadar dört tane eserim var. Bunlardan e, iki tanesi şiir antolojisi, bir tane şiir kitabı ve en sonunda yazdığım romanım var. E, Rüyamdaki Yabancı. Bir romanım daha arkada geliyor. Bir de hakemlik kitabı ile ilgili kitabım bitti. Hakemlik alanından anlatım kitabım bitti. Onun da basım aşamasına geldim. Kapak tasarımları falan olacak.
Görüyorsunuz, anlatmaya bir şey yok. <laughs> Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Görüyorsunuz.